Erol Gümüşok'un...
Müsaade ederseniz Hakan'a bu durumu kendim açıklamak istiyorum.
Tabii ki. Buyurun.
Babamın vasiyetine karşı açtığım davanın ilk duruşması görüldü ve bazı kararlar alındı. Bu kararlardan biri de dava sonuçlanana kadar grup yönetiminde bazı değişikliklere gidilmesi.
Sadede gel. Ayıracak vaktim yok.
Mahkeme grup yönetiminin tarafsız yönetimi için bir vekil atanmasına karar verdi.
Durmayacaksın değil mi?
Bunu sen istedin Hakan. Durmayan hep sen oldun. Bugün bu noktadaysak sebep sensin. Bu karara bağlı olarak başkanlık görevinden azledildi. Mahkeme tüm yönetim yetkilerini halihazırda başhekim vekili olarak atanan kişiye, yani Bülent'e devretti. Hak etmediğim bir pozisyona geçmeni oturup seyretmeyeceğimi söylemiştim sana. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.